Bulgaristan'dan herkese merhaba. Bugün çok güzel bir yağmur yağıyor. Gördüğünüz üzere insanlar kimi çalışıyor, kimi evde. Hayatımda gördüğüm en güzel ülke burası. İnsanları saygılı, sevgili. Gerçekten güzel bir ülke. Gelmenizi tavsiye ederim. Burada hayat yani Türkiye'ye göre biraz daha ucuz. Tabii market fiyatları hem euro hem leva cinsinde. Bu arada çöp kutuları böyle cam, karton, plastik şeklinde atıyorsunuz arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru varsa sorun, cevaplayayım. Böyle yani Bulgaristan. Şu karşıdaki bina bayağı eski arkadaşlar ve bayağı büyük bir bina. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada yaşlıları da çalışıyor. Mesela altmış yetmiş yaşındakiler güvenlik görevlisi, market, hani bildiğiniz bütün işleri yapıyorlar arkadaşlar. Örneğin Türkiye'de altmış yetmiş yaşına geldi mi artık emekli olup çalışmıyor. Ama burada yaşlılar bayağı çalışıyor arkadaşlar. Şöyle yeşil olduğu için yol hakkı normalde gördüğünüz gibi arabalar yavaşladı. Böyle. Şu ilerisi pazar. Burası çarşı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Taksi bunlar. Arkadaşlar ne yazarsa onu alır taksiciler sizden. Kesinlikle fazla fiyat almaz. Yani Türkiye'deki gibi fazla almaz arkadaşlar.
Да.
Otobüs.